Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere öyle bir kek tarifi hazırladım ki kekim zeytinyağlı ve ıspanaklı. Görüntüsü bir pasta görüntüsünde olan, lezzeti de bir pastadan farksız olan, gerçekten çok güzel, kıvamı yerinde. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif oldu. Sizlerle paylaşmak istediğim tarifimi dilerseniz nasıl hazırlamışım zeytinyağlı ıspanaklı kekimi sizlere videomda anlatayım. Öncelikle zeytinyağlı ve ıspanaklı kekimi yapmak için dört yumurtamı kabıma alıyorum. Ben kekimi hazırlarken Ertürk zeytinyağlarından gelen zeytinyağımı kullandım. Gerçekten az sonra göreceksiniz kıvamı çok güzel ve birinci kalite bir yağ. Sizler de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir su bardağı toz şekerimi ve dört tane yumurtamı güzelce köpük köpük oluncaya dek ve toz şekerim eriyinceye dek güzelce çırpıyorum ve üç dakika kadar toz şekerim ve yumurtamı çırptım. Gayet kıvama geldi. Bir çay bardağı sütümü, bir tane vanilyamı ekledim ve sıra geldi zeytinyağımı içerisine ilave ettim, etmeye. Gördüğünüz gibi gerçekten rengi çok güzel. Hiç de bir kokusu olmayan, inanın keke de çok yakışan bir yağ. Gördüğünüz gibi zeytinyağımı içerisine ekledim. Ertürk zeytinyağlarından gelen zeytinyağımı ve içerisine iki yüz gram kadar haşlanmış ıspanağımı da ilave ettim. Blenderımdan güzelce ıspanağımı hiçbir tortu kalmaksızın çırpıyorum. Güzelce ıspanağımı da çırptıktan sonra içerisine unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Kesinlikle kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. İki tane kabartma tozum vardı ve içerisine ilave ettim. Unumu ilave ettikten sonra yaklaşık dört su bardağı kadar un ilavesi yapacağız kekimiz için. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde her zamanki gibi su bardağı ölçüsüyle yavaş yavaş ekleyin ki ununuzu birden katılaşmasın ve kötü bir kıvam, sert bir kıvam almasın kekiniz. Sizler de benim e, yaptığım gibi zeytinyağı ile denemek istiyorsanız gerçekten hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Hiç denemediyseniz gerçekten çok güzel oluyor lezzeti. Gördüğünüz gibi unumu ilave etmeye devam ediyorum. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave ediyorum. Unumu içerisine bakaraktan kıvamına.
Kontrollü bir şekilde dediğim gibi bakar, bakaraktan kıvamına ekliyorum unumu. dört su bardağı kadar un ilavesi yapıyoruz. Kekimiz için ne kullanmıştık? dört tane yumurta kullanmıştık. bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sütümüzü, bir tane vanilyamızı, bir çay bardağı zeytinyağımızı ve iki tane kabartma tozumuzu ve dört su bardağı da unumuzu ilave ettiğimiz kekimiz, iki yüz gram da ıspanağımızı ilave ettiğimiz, güzelce çırptığımız kekimiz gördüğünüz gibi hazır oldu ve sıra geldi kalıbımızı yağlamaya. Bir tatlı kaşığı kadar yağım vardı. Güzelce kalıbımın her bir tarafını kalıbımdan kekim parçalanmadan çıksın diye her bir tarafına iyice yağımı sürüyorum. Gördüğünüz gibi yağımı her bir tarafına sürdüm ve sıra geldi kekimin hamurunu kalıba dökmeye. yüz seksen dereceli fırında otuz beş dakika kadar pişireceğim kekimi. Gördüğünüz gibi rengi ne kadar da güzel görünüyor. Ve şöyle kekimi kalıbıma iyice boşalttıktan sonra her bir tarafı aynı orantıda kabarsın diye bir kaşıkla düzeltiyorum her tarafını. yüz seksen dereceli fırına gönderiyorum. Önceden ısıtmadım fırınımı. Direkt kekimi açıp fırınıma bıraktım. otuz beş dakika pişirdim ve gördüğünüz gibi gayet kabarmış çok güzel bir kekim oldu. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi fazla kısımlarını alıyorum kekin. Az sonra üzerinde kullanacağım. Ezerekten kekimin süsleyerek süsleme kısmında kullanacağım ben bu parçaları. Alt kısmına geldiği için hiçbir sıkıntı olmuyor görüntüsünde. Gördüğünüz gibi kekimi sıra geldi ters çevirmeye. Sizlere kekimin güzelliğini gösteriyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor kekim. Gördüğünüz gibi iki tane krem şantim vardı. Bir paketin içerisinde iki tane krem şanti, e, o şekilde krem şantim vardı. İki paket, bir su bardağı kadar soğuk süt kullandım ve güzelce çırptım. Krem şantimin içerisine iyice güzelce çırpıyorum ve az sonra krem şantimi güzelce çırptıktan sonra kekimin içerisine boşaltacağım krem şantinin yarısından fazlasını.
Gördüğünüz gibi sıcaklığına baktım kekimin, gayet soğumuş ve bir kaşık yardımıyla krem şantimin çoğunu içerisine boşaltıyorum. Bir kısmını da süslemek için ayıracağım. Süsleme kısmına çok gerekmiyor. Dediğim gibi bir paketin içerisinde iki tane krem şanti oluyor. O şekilde iki paket krem şantiyi güzelce içerisine boşalttım. Bir su bardağı soğuk süt kullandım ve iyice çırptığım krem şantimi kekimin üzerine bolca bir kaşık yardımıyla her bir tarafına güzelce sürdüm. Alt kısımdan aldığım parçaları da iyice robotumda çekiyorum. Süsleme kısmında kullanacağım. Fazlasını da alacağım. Dondurucuma koyacağım. Tatlı tariflerimde güzelce süslemek için fazla kalan gördüğünüz gibi ıspanak parçalarını da başka tariflerimde kullanacağım. Gördüğünüz gibi güzelce ufak parçalara bölünen ıspanak kırıntılarını güzelce kekimin üzerine yayıyorum. Gerçekten hem lezzeti hem görüntüsü çok beğeneceğiniz bir tarif hazırladım. Misafirlerinize zevkle, gönül rahatlığıyla hazırlayacağınız bir kek tarifi, çok da pratik. Evde yine bulunacak malzemelerle yapabileceğiniz, genelde ekonomik tarifleri seçiyorum tariflerimde. Tarifimi beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gerçekten paylaştığınız zaman beni mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça yağlı kağıdım vardı ve şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Az sonra bir pasta ucunu içerisine bırakacağım ve uç kısmını keserekten kekimi süsleyeceğim. Dediğim gibi çok güzel bir pasta görüntüsünde olan kekim, lezzeti de bir pastadan hiç farkı olmayan, sadece üzerinde krem şanti eklediğim bir tarif. Az sonra içerisinde göreceksiniz kestiğimde. Görüyorsunuz. Kekimin üzerine kek parçaları ekledim. Önce krem şantisini bolca sürdüm. Kek parçaları ekledikten sonra geri kalan bir kısım krem şantimi de güzelce süslemek için üzerine bırakıyorum. Hem görüntüsü Gözünüzü doyursun hem de lezzeti damağınızı şenlendirsin diye bu şekilde sanki bir pasta görüntüsünde ama zeytinyağlı bir kek olan ıspanaklı kekim sizlerle nacizane tarifini paylaştım. Dediğim gibi sizler de tarifimi beğenirseniz kesinlikle arkadaşlarınıza tarifimi paylaşmanızı önermenizi isterim. Beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi kalan krem şantiyi de bu şekilde üzerine ekliyorum. Üzerinde kek parçaları olduğu için biraz kayıyor krem şanti eklerken ve yine üzerine dondurucumda bulunan vişnelerimden şöyle süslemek için ekliyorum. Gerçekten hem görüntüsü hem lezzeti şahane olan bir tarif oldu. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Tekrarlıyorum. Eğer ki tarifimi beğenirseniz arkadaşlarınızla kesinlikle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi nasıl da güzel bir pasta kıvamında bir tarif oldu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.